Benim evim gün çekmiyor internetiniz o yüzden ben aboneliğimi iptal ettirmek istiyorum. Taahhüt bitmediği için 400 lira bir cayma bedeli ödeyeceksiniz. Tamam. İndirimlerin farkı olan 200 TL daha ödemeniz gerekiyor Tamam başka bir şey yok değil mi? Ekipmanları getirdiniz mi? <laughs> Aha, getirdim hepsi burada tamam. Buyurun. Şunu bağlayan şöyle bir tel olacaktı. Bu tel yok Ama, mu? Alt tarafı tel ya. Yani. Bunun içinde bir 450 TL fark ödemeniz gerekecek. Ha Bir de ben abonelinize güvenerek göğüs estetiği ameliyatına başvurdum. 10 bin lira o da var. Ya ben, ben size güvenip bu sene düğün yapacaktım. 38.600 lira benim ödemem var. Ben de şey bizim yapardım. kızı özel üniversite yazdırdım yani. 26 bin liranın taksidi var. Onun Ulan koskoca şirket benim 39 liralık paketime mi sırtınızı dayadınız? Bakın şu anda 76 bin liralık bir iptal bedeli size çıkacak. Bence siz iptal ettirmeyin. Biz size hatta... 1 GB ver 1 GB hediye edelim hadi. Hanımefendi internet çekmiyor ki evde. Abi 2 GB çeker mi? Ne dersin? Abicim, ablacım naz yaptığım yok. İnternet çekmiyor. Dur Pezevenk buldu madeni yoldukça yoluyor vallahi. Hı, hadi 5 GB çeksin artık şu internet ama kimse...